Adem Kılıççı, 1986 senesinde Ağrı'da dünyaya gelmiştir. Kılıççı'nın Türkiye'ye Kafkasya'dan göç etmiş Karapapak Türklerinden olduğu bilinmektedir. İstanbul'daki Fenerbahçe Boks Şubesi'nin üyesi olan Kılıççı Antalya'da düzenlenen 2004 Dünya Boks Şampiyonası'nda gümüş madalya almıştır. Chicago'nun ev sahipliğini yaptığı 2007 Dünya Amatör Boks Şampiyonası'nda bronz madalya elde eden isim 2008 senesinde yapılan yaz olimpiyatları çerçevesinde de 69 kiloda mücadele ettiği İngiliz rakibi Billy Joe Saunders'e 14'e 3 skor ile mağlup olmuştur. Mücadeleden yenilgi ile ayrılınca Adem Kılıççı, 2008 senesinde yaz olimpiyatlarına da veda etmiştir. Yine daha sonra İtalya'nın Pescara kentinde, 2009 yılında gerçekleştirilmiş olan Akdeniz oyunlarına da katılan Adem Kılıççı, yarışmalardaki üstün performansı sayesinde Akdeniz oyunlarından gümüş madalya alarak ayrılmayı başarmıştır. 2011 senesinde Ankara'da gerçekleştirilen Büyükler Avrupa Şampiyonası'na da katılan başarılı boksör buradan da gümüş madalya alarak ayrılmıştır. Türk sporcu ve boksör Adem Kılıççı, 2014 ila 2015 döneminde Dünya Boks Federasyonu tarafından düzenlenen APB Profesyonel Boks Ligi Dünya Şampiyonu olmuştur. Rio'da düzenlenecek olan olimpiyatlar içinde katılma hakkı elde etmiş olan Adem Kılıççı, kanında yasaklı madde tespit edildiği için Rio'da düzenlenecek olan yarışmalara katılamamıştır. 21 Ocak 2017 senesinde yayınlanmaya başlayan Survivor 2017'in kadrosunda yer alarak ünlüler takımında yarışan Adem Kılıççı yarışmada büyük finale kadar yükselmiş fakat finalde ikinci olmuştur. All Star konseptiyle düzenlenen Survivor 2018'de de yarışmış olan Kılıççı şampiyon olarak yarışmayı tamamlamayı başarmıştır.